Evet abi, susuyorsun ister istemez. iki milyon lirayı çarpacak mıyım çarpmayacak mıyım diye çünkü kendi kendime şey yapıp geliyorum. Çarpmazsan iyi edersin Orkun.
i sekiz iki milyon lira mı oldu oğlum ya? Oğlum şaka mı bu ya? Biz bakarken altı yüz altı yüz elli bin lira falan falandı lan. on dokuz iki bin yirmide
Sen Taycan'ı gördün mü, Taycan'ı? Taycan Taycan.
Taycanlar zaten coştu elektriklilere vergi gelince de. altı yüz kayıt tabii oğlum i sekiz bakarken. iki bin on dörttü aynen öyle. Allah Allah.
Yani şimdi aldı başını gitti ya.
Allah Allah. Ona bile aynı öyle. Ona pahalı diyorduk tabii.
Aldı başını gitti Kemal'cim, aldı başını gitti.
iki milyona daha güzel alırsın bu arada. Ya Efe bir dur aman abi. Oğlum sen öyle düşünebilirsin. Adam iki milyona onu sevmiş, onu düşün. Bizde niye böyle bir hemen bir yargıçlık var ya? iki milyon da buraya harcayacaksın, iki milyona bunu alacaksın, şunu alırdın falan diye. Oğlum sen başka bir şey beğenirsin. O adam başka bir şey beğenir. Allah Allah.
Ben mesela Kemal'cim. Alo.
Ne? Söyle.
Alo.
Alo.
iki milyona ne alırdın?
Alo.
Sen mesela.
iki milyon almazdım.
Ya iki milyon lira araba alacak olsan iki milyona ne alırdın?
Almazdım. Biriktirirdim.
Pick-up.
Ya oğlum biriktiremiyorsun. iki milyonun var ve bir saat içinde araba alman lazım.
R otuz beş alırım.
Y T D.
Ev alırdım, ev ev.
Y T D kanka.
G T R Y T D mi?
Y T D kanka.
Y T D?
Y T D.
Y T D?
<laughs> Y T D kanka.
Y T D ne oğlum?
Yatırım tavsiyesi değildir.
Sizde ne sohbet kaldı, ne bir muhabbet kaldı, ne bir soruya cevap.
Pick-up, pick-up. En iyisi pick-up.
Oğlum iki milyona ne pick-up alacaksın Cem?
Ford F yüz.
Heee, Ranger.
F yüz elli.
Tabii. E, yok eski ama en eskisi.
E, Ranger.
Antika.
Heee, şey Raptor, Raptor ne Ranger, Raptor pardon.
Bir buçuk iki milyon.
F yüz elli.
Alacağım. Bak görürsün. Abone artsın alacağım.
iki iki milyon direkt iki milyonu verdin verdin diyorlar.
iki milyona mı alabiliyorum sadece?
R otuz beş.
R otuz beş.
Kanka yok ki, benim araba üçten başlıyor ya.
E, G T R'la G T R.
Ne sen ne istiyorsun üçe ya?
Yani normal G T olur. Eğer daha fazla paramız varsa da G T altmış üç S istiyorum.
Mercedes A M G G T ya da G T altmış üç.
Aynen. Paraya göre yani.
Siktir pezevenk.
O siktir pezevenk.
Kanka çok iyi değil mi ya?
Senin hiç götün ona oturur mu? Hiç onu düşündün mü? Bir kendini bir A M G G T'den bir ya bir Jirox'u A Mercedes A M G G T altmış üç ya ben seni şu arabadan inerken
Oturur G T altmış. Oğlum G T altmış üç. G T altmış üç altmış üç. Lan aynı aynı.
ne aynı ya? E A M A, A iki yüz de aynı.
A, A, A ile aynı içi. İçi aynı içi. <laughs>
İçi aynı. Ya senin Allah bin belanı verme.
Hayır, rahatlık bakımından diyorum. Lan mal herif, rahatlıktan bahsediyorum.
Ya senin Allah bin belanı verme.
Lan ayak ayak.
Lan bu arabanın içi Lan bu arabanın içi uçak lan, uçak uçak. Şuraya orta şeye bak, şuraya bak.
Et, hayır içi aynıdan kastım o mu? Gerizeki. Bu arada benim de orta aynı.
Lan değil değil, nasıl aynı ya? Ya kendi ara, salak arabasını bilmiyor.
Sağ, lan sağdaki tuşları at. Sağdaki tuşları at. Soldaki tuşları. Sağdaki soldaki tuşları at ortadan. Aynı amına koyayım.
Ama be- benziyor kanka ama.
<laughs>
Orospu ne dalga geçiyorsun lan?
<laughs> Benziyor kanka.
Kanka bak bir şey diyeceğim chat.
Bir de ekranı düşür, L C D yap.
Tuşları atın. Tuşları atın.
Dur dur, ekranı dört K'dan L C D'ye düşür.
Tuşları at.
Ee, paneldeki karbonları düşür.
Lan bu dört K mı amına koyayım A M G G T?
<laughs> Aynen oğlum. Koltuk e, özelliklerini düşür.
Nasıl lan dört K?
Ondan sonra koltuğu yarış koltuğu yapma. Onu normal düşür. Ortadaki şu bir
Benim koltuk yarış koltuğu ki.
ne gerçek ha?
Evet, bu, bu koltuk benim koltuk değil ki amına koyayım.
Siktir pox.
Seninki
<laughs>
O siktir bok.
Ya baba araba dediğin eski kasa
Ciddiyim oğlum.
ya bunun içi içi aynıysa bu araba niye dört milyon beş milyon euros?
M üç ya. Kemal bir şey açsana.
Kanka abartı fiyat ya.
Allah
Yaz yaz
Sigorta şişirmesi.
Allah.
eski kasa M üç yaz. Aç interior'ına bak onun.
M beş ile G otuz kıyaslaması gibi. Aynen ya. Öyle de değil oğlum. M beş ile G otuz kıyaslaması gibi değil bu. Yani bu ne gibi biliyor musun?
Lan oğlum ben araba daha mı güzel dedim amına koyayım. Oturma bakımından aynı dedim, diz mesafesi falan.
Değil.
Öyle.
Lan değil değil.
Lan bindim amına koyayım.
A M G G T'ye bindin.
Evet bindim.
G T altmış üçe.
Lan bindim amına koyayım, bir binmede para istemiyorlar herhalde.
Sen bu iki sen bu iki araca binip nasıl aynı boyutta aynı diz mesafesinde olduğunu söylüyorsun? Ulan a, lan lan daha geniş, daha geriye doğru yatıyor.
İkisine de bindim çünkü.
Ya bizim bindiğimiz araçlar aynı araç değil o zaman.
Oğlum sen Allah'ım ya Rabbim sığabiliyorum anlamında diyorum. Oğlum salak mısın?
E götlerim onu bin diye yapıyorlar. Tabii sadece o araba ne için yapılıyor?
Lan az önce sığmazsın dedin orospu, az önce sığmazsın dedin amına koyayım.
Bin diye. Ben öyle bir şey demedim. Yalan söyleme.
Senin ananı sikeyim şimdi, bekle.
<laughs>
Bekle senin amına koyayım.
Cino. Cino gel
Ben öyle bir şey
Bekle.
ben
demedim.
Bekle sana zamanını atacağım.
ortak mevzu kapansın.
Sana zamanını atacağım. Burada da göt olacaksın, tamam mı?
Dur.
Kemal oraya bir Rezvan yazsana.
C şimdi Jirox'un Jirox'un söylediği olayı ben size söylüyorum şimdi.
G T altmış üç nerede?
Rezil.
S.
Baba sen salak mısın? Ben A iki yüzle G T altmış üçü karıştırdım.
Evet. Evet. Evet salam.
Oğlum. Ay harbiden şu anda var ya insanların bizden ne çektiğini anladım amına koyayım.
Evet.
Ayıp.
Saldım bro şu an.
Evet malım Tuğba.
Sen araba sen araba kötülemeye de başladın ha. M beş alınca tabii götün kalktı değil mi?
Yo aldı ya arabasını. Tabii tabii.
Oğlum bunun ya hiçbir mantığı yok.
Yaparsın.
Bunun hiçbir mantığı yok. Manyak mısın ya? Biz kalkmışız yani. Benimki de M, M serileriyle şey yapılmaz.
Oğlum sen şu an niye sen şu an A iki yüzle neden G T altmış üçü kıyaslıyorsun?
Sen ne dedin kardeş?
Sen bana dedin ki sığamazsın dedin.
Sen ne dedin kardeş?
Sen G T'ye sığamazsın dedin. Ben de aynısı dedim amına koyayım. Sığabiliyorum dedim.
Aynı değil.
Sen gerçekten salaksın ya.
Evet dedim.
Oğlum değdi mi lan birbirinizi kırmaya?
Burada insanlara yalan söylemeni engelliyorum ben senin.
Şu demir parçaları için ha?
Kanka.
Burada bu kanalda doğrular konuşulsun artık.
Baba sen sığamazsın demedin mi?
Kabul etmiyorum.
Kabul et artık kilolu olduğunu Cinox.
Helal etmirem.
Allah Allah.
Oğlum bu araba ne güzelmiş.
Eden yarvadına sikem etme.
Gel benimkine otur Cinox.
M beş almadım ben. Bak bu da anlı sizin ben belanızı sikeyim ya. Ya dedik ki iyi ki. Dedik bu böyle magazinsel bir şey olmasın. Bir araba aldık hayırlı uğurlu olsun. Taş değmesin falan de, diyelim. beş kasa aldık falan. Ben de paylaşmayayım. Millet böyle göze sokmak gibi de olmasın dedim story story. Bu pezevenklerden biri o yayında M beş mi ne demiş? Sayfaların hepsi M beş diye paylaşıyor. Ya Allah belanı. Düzünü paylaşsaydım bari daha iyiydi ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ne aldın?
Biri de yoruma şey yazmış.
Ulan beş beş G otuz G otuz.
Oğlum biri de yoruma şey yazmış. Oğlum M beş olmasa koltukta niye M yazsın?
<laughs>
<laughs>
Gülme lan esprime, piç kalbimi kırdı.
Şeydi. Jirox sen... Lan! Oğlum aynı mı lan? Bak bakayım o zaman.
Aynı değil.
Ee?
Lan oğlum ben onu mu dedim? Ben onu mu dedim? Ben onu mu dedim?
beş beş. üç.
M beşin hayırlı olsun.
Hayırlı olsun bu arada.
Bu arada benim arabanın önü G T altmış üç S gibi.
beş beş. Sen bu arada arabanın önünü gerçekten iyi yapmışsın. Geçen otoparka girdim. Bak Allah belanı versin yaşadığım şeyi söylüyorum. Bunların otoparkına girdim, tamam mı? Arabayı koydum. Bir baktım.
Hepsi aynı amına koyayım.
Aa dedim G T altmış üç mü gelmiş lan dedim. O zaman da şey e, yani yeni, anladın mı? Hani G T altmış üçü bir yerde gördüm.
<laughs>
O da İtopya'nın önüne gelmişti araç. E, yabancı plakaydı o da. Orada gördüm aracı yani.
Götten sallıyor yine.
Ondan sonra dedim lan dedim araca bak dedim aynı.
Sonra arabanın arkasına bir gitti. Baba parası değil şive komedisi yazıyor amına koyayım.
<laughs> Bir baktım bu pezevenk ne yapmış biliyor musunuz mu? Panjuru falan G T R şey G T altmış üç panjuru yapmış şundan. Şundan yaptırmış. Bak dur hatta göstereceğim.
Arabalarda panjur mu var amına koyayım?
Benim araba. Atayım mı sana fotoğraf?
İnsanları dolandırıyor amına.
Aa, yazmışım yazmışım merak edip bak. Dur heh şöyle şöyle bak. <laughs> Ya sen adisin var ya.
Ananı sikeyim. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi ama?
Bak şöyle duruyor şöyle.
Oğlum benim arabam var ya.
Anladın mı meseleyi?
Kemal senin arabanın aynısından beş yüze buldum.
Şu pancır işte oğlum şu. Ne lan beş yüz?
beş yüz bine.
He, ama sigorta
Hani at bakayım.
Attım.
şişirmesi var kanka biraz.
Sigorta şişirmesi mi?
Bu arada
Ne işi, bir şey yok oğlum, mis gibi işte.
Aynen çıtır.
Lan oğlum adam kaza, bu eski kasa. iki bin on yedi kasa bu.
Ya ne olacak? Tamir ettirirken yenisini taktırırsın.
<laughs> Adam ki <laughs> salak bu çocuk ya.
<laughs>
Arabanın yok herhalde düzgün foto. Gösteririm gösteririm de atarım sonra, çekerim ki.
hangi arabanın? Hangi arabanın?
Benimkini <laughs> benimkini.
<laughs> Hoşuna gidiyor değil mi benimkini deyince orası?
Oğlum bu yalan olmadı mı bu yalan? <laughs> Bu yalan.
Sen de nasıl bir yalancısın amına koydum.
Bu yalan uymadı mı tam olarak? Aşkım? Ya şunlara bir şey de ya.
Be.
Ben de araba bakıyorum ha Kemal.
Bak sen kanka iki bin on yediden beri bakıyorsun.
Tuttum hemen. Teşekkür ederim.
Tamam attım bak. Hadi bunu da ilk defa burada paylaşayım.
Sağ ol aşkım, çok teşekkürler. <sighs> Dur bekle.
Büt- bütçeme uygun araba bakıyordum ben de.
Bu e, tamam göstereyim göstereyim. Şu aramızda ama ayıp bak ayıp.
Oğlum bak göstermeyin kimseye ya chat.
Aramızda. Şş, aramızda ha. Hani sen sen ya. Dur Hacıko nerede?
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama en geldi zaman.
Yavaş yavaş spoiler spoiler gidiyorum. Bugünlükte bunu gösterdim. Bugünlükte şurayı gösterdim.
Şişe kapandı.
Açılıyor kapanıyor, açılıyor
Gitti.
<laughs> F beş
Kemal
kapanıyor, açılıyor kapanıyor.
attım kapanıyor.
Restream'den mi verdin? Restream'den mi verdin yayını?
He, tam gitti şu an.
Bazen Restream'in... Alo.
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 Geldi.
Alo.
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 He tamam geldi oğlum geldi.
Alo.
Alo.
Refresh, refresh, F beş.
Böyle olmadı. Kapat bir daha aç.
Alo.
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 Neyi kapatayım bir daha açayım ya?
Evet.
Alo.
Alo.
Yayı yedi yüz yirmi altmış diyor kanka bende şu an.
Alo.
Dur bir F beş diyeyim bakayım.
Kemal kapatma kapatma o e, bozuldu herhalde.
Dur dur gelecek gelecek. Gelecek gelecek oğlum.
Alo.
Gelecek gibi kanka, aynen gelecek gibi.
Yo gelecek o, düzeliyor.
Oğlum otuzda otuz altıya çıktı bu.
Benim benim kanalda niye böyle oluyor ya?
Kanka o bende de oluyor. Değişik bir hata gibi bir şey ya o.
Allah Allah.
Yo anasını sikiyor, otuz K otuz beş K izleniyor amına koyayım.
Cinox.
Oğlum tamam da olmuyor.
Kuzi baba amına koyayım seni.
La bana bak hele.
Bağ değil, bağın, bağın.
Cigerciye gideceğiz.
Bağın bak.
Cigerciye gideceğiz.
Kebapçı lo kebapçı, ica ciğerci.
E gidecek gidecek ya.
Tamam tamam şöyle çıtırından bak.
Bağın bak.
Çıtırından bir göstereyim tamam.
Ha ha.
Siz geliyorsunuz mu lan harbiden İstanbul'a?
Korona var nereye gidiyorsun götlek?
<laughs>
Ya e tamam, sen daha başlamadan kovuldun o zaman.
Tamam tamam. Çıtırından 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 geldi.
Tamam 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 tamam.
Çıtırından.
Dri.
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 Kimi aradın amına koyayım?
Tamam çıtırından.
Oğlum artık sosyal sorumluluk sahibiyim lan Jirox.
Ailemize hayırlı olsun. Çıtırdan tamam. Dri.
Bu ne oğlum? Nimeti söyleyen Didomido gibi arabanın sadece bir yüzünü attın.
Oy.
Ne de M beş diyor lan. <laughs> Çıldıracağım ya.
Oğlum o M değildi, W'ydu o.
Biri de şey demiş oğlum, orospu çocuklar bu M üç üç çizgi var görmüyorsunuz mu demiş. Tövbe yarabbim ya.
Ona öyle, öyle değil mi o?
Ulan kendim diyorum değil değil.
Emi
G otuz G otuz beş Allah Allah. beş beş.
İfe Migros.
G, G serisi Mercedes'in değil mi?
<laughs>
<laughs> Salaksın sen Cyber ya.
O şey o faturayı gösterme.
Doğru diyor lan.
Ulan fatura falan almadım ben ha, fişini falan.
beş beş Kemal o
O nereden
Ee,
beş.
Nasıl lan fatura fişini almadın?
alıyor fişini? Fişini alıyor muyduk lan, ben onu almadım ki. Ben daha ödemedim ki. Ben kesin ödeyemem, bu arabayı elimden alırlar ha kredi. <laughs> Ben bir ay bineyim alacaklar geri, bak gör. Tövbe yarabbi.
Kemal keşke bunu alaydın la, attım bak sana.
Ben de sana özelden araba bakıyorum Kemal, birkaç tane model.
At bakayım.
Ben baktım tam Kemal'in arabası.
Hani? Ya Allah aşkına şu arabanın bir siteye bak. Arabanın duruşu. Lan buna ben binemem binemem. Buna binsem de kalkamam, anladın mı yani? Düşünsene bizim bu Jirox'ta benim şundan bir kalkış düşünsenize şöyle.
Kötü ya bu.
Allah <laughs> falan diye. Götümüzü kaldıramıyoruz, düşünme.
Bu benim arabayla aynı bu arada.
Siktir pok.
Ya bu da var ya ama. <laughs>
Hassiktir pezevenk.
Senin belanı sikeyim. Sırf beni sinir etmek için yapıyor ya.
Aynı aynı. Evet.
Kemal beş otuz X zirve mi? Ha X üç. <laughs>
X üç.
beş beş yirmi G otuz X
İdri.
X üç.
üç. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar niceleri niceleri inşallah sizlerin olsun diyorum.
Doğan Sala Çorki. Amin.
İnşallah hayallerinize, hayalinizdeki araba neyse, isteğiniz neyse üçe beşe bakmadan zamanı gelince alırsınız inşallah diyorum ya.
Amin inşallah.
Amin.
Toplu bir amin geçelim şuradan, belki var ya
Amin. Amin.
Amin.
otuz bin kişi vallahi bir kabul oluyor, düşünsene otuz bin kişi de araba falan alıyormuş.
Dri.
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 Ondan sonra atmosfer delik deşik.
Ha ha. Ha. Ha.
Atma.
Bu nasıl bir duyardı amına koyayım bak.
Atmosfer delik.
Ben çevre adamım.
Yo yo bunun duyarı, yo yo bunun duyarı bize yapılır ya şimdi, yani milyarlarca araba alındı, hiçbir lafı geçmedi, sözü geçmedi. Şimdi Kemal Can Parlak bir tane biniyor ya şimdi, ona bir duyar da geçer yani. Ve ben delerim,
Atmosferi
Al bana boğuldum.
anladın mı?
deldiler.
Aynen aynen, o stratosferi şeyi de ben delerim yani, onu ben delmişimdir kesin.
<laughs> Statosfer ne amına koyayım?
Ozon tabakası değil mi ama?
Ya sen bilmiyorsun ki oğlum, termosfer, statosfer,
Statosfer ne? Termo.
Oho.
Wow.
termosfer.
Bunun işi gücü stat olmuş, istatistik olmuş.
Oo.
Ben baba ben ben mat- matematik okuyorum ben.
<laughs>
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 Ben matematik okuyorum, benim alakam yok.
Mezosfer. <laughs> Yok çaydanlık I Q ya.
Abi yapmayın artık, yapmayın ya.
Be.
Oğlum ben atmosferik kullanıyorum ondan dolayı bir zarar gelmesin diye atmosferik şey kullanıyorum ben.
Ya ozan, ozan tabakası o.
Motor.
İyice atmosferik amına.
Dünyanın en soğuk... <laughs> Biz bir Cahil Cüheyla'yı özlemişiz ha, onu fark ettiniz mi?
Oğlum bu araba at, o zaman Şahin atmosfer anasını siker amına koyayım. Bari taktım.
Hayır.
Baba ya ne diyorsun ya?
Şahin öyle değil o. Ferit'inki yok arkadaşlar.
Ya o...
Ferin, Ferit'inki atmosferit. Onun zararı yok, atmosferit o.
Ulan var ya mizaj dönüyor yine yayınlarda. <laughs> Mizaha yön veriyoruz yine.
Yine mizaj.
<laughs> Hemen adama laf atmayın şurada.
S V kadim dostu J.
Sıçı. <laughs> Şimdi Perşembe Cyber ve Kuzi İstanbul'a mı geliyor? Aynen. O bir şey diyeyim mi size?
Kemal abi.
Cyber Kuzi, biz bunun haberini verdik ya. Yemin ediyorum sizi görmek e, için insanlar şimdi tipinizi falan da bilmiyor. Sırf ifşa için ya şeye gelirlerse havalimanına.
Üç tane var, hangisine gelecekler?
Otobüste gelin.
Ben otobüsle geliyorum oğlum.
Sabiha'ya ineceksiniz oğlum.
Söyle söyle.
Gelin baba selamlaşırız iki muhabbet. Ama bak bir şey falan getirin de bir sürpriz olsun.
Ha, tipini bilmiyor. Nasıl bulacak?
Ha?
Harbi tipini bilmiyoruz.
Cyber bir şey diyeceğim arkadaşlar bu arada.
Ben arkadaşlar siyah tişört üzerine ceket giyeceğim.
Cyber tanın Cyber tanındığının farkında değil ha, onu da söyleyeyim yani. Gerçekten diyorum bak.
Üstünde de güvenlik mi yazacak?
Oğlum ben nasıl?
Üstünde de güvenlik mi?
<laughs>
Yok secure yazacak.
Şey Kuzi sen ne giyip geleceksin lan?
Ben ceket.